Güzelliğin on par etmez. Güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, gönlümdeki köşk olmasa.
Çiğ hamsi gibi oynuyoruz.
İnanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Yan yan yürüyor.
Balık.
Akrep, yengeç.
Yengeç doğru ya.
Akrep. Çok konuşuyor. Yengeçli. Kıskanç.
Hayır. Bizimkini anlatıyor mu?
Bir kaldıralım.
Benim de burada işte. Kameralarda görünmüyor da kusura bakmayın.
Şimdilik hayali.
<laughs> Ruhsar.
Yapak mı?
Hadi gel hayatım.
Taşımayacağız zaten.
Bekarlık sultanlıktır. Düşüncelerimi soracak olursan. <laughs> Hayatımızı yaşıyoruz.
Peki
Yapma Cüneyt, yanarsın yarın öbür gün birinin sevgilisi olursun, bu videoyu görür.
Bunlar hani anı olarak aramızda kalacağını düşünüyorum.
Aşağı yemiyor.
Paylaşmayacağımızı düşünüyorum.
hayatının aşkı
<laughs>
<laughs> İnşallah.
nasıl olsun istersin Cüneyt Bey?
Yok aşağı yemiyor.
Hangi yok?
Yani <laughs> zengin olsun.
Şuraya mı?
Zengin olsun, parası olsun.
Doğayı sevsin.
Beni taşıyabilecek bir <laughs> biraz cüssem şey ama.
Şimdi kızlar.
Hey hey!
Haydi erkekler.
Ha ha!
Eller beraber. Ayaklar beraber.
Evet Cüneyt Bey. Bugünkü rotamız neresi? Planlarımız nedir? Ne yapmayı düşünüyoruz?
Ha, hocam doğaçlama ilerliyoruz. Öyle beğendiğimiz, gönlümüz nereye götürürse, kafa nereye biz oraya. Belli bir rotamız yok yani.
Peki şu an tam olarak neredeyiz Cüneyt Bey?
Odun kırın. Şu an Kıbrısçık, Beypazarı Kıbrısçık diye geçiyor ama.
Sanki biraz da Bolu sınırlarına yakın gibi.
Aynen Bolu sınırlarının içinde.
Orman yapısından biraz belli gibi.
Yani Bolu sınırlarının içinde zaten. Karagöl diye de geçiyor. O arka tarafta bayağı arkada kaldı. Göl var. Ankara'da 3 tane Karagöl varmış. Onu öğrendik. Kızılcahamam, Çubuk, Beypazarı Karagöl. Mübarek bereketli <laughs> bitmiyor.
Peki bundan sonraki planlarımız nedir? Var mı ileriki zamanlarda yeni bir kamp, trekking, tırmanış?
Kamp olarak. Tabii canım. Mümkün olduğunca etkinlik kamp yapıyoruz zaten. 2 haftada bir kamp yapmaya dikkat ediyoruz. Kamp yapamadığımız günübirlik yaptığımız da oluyor. Güzel yerlere gideriz inşallah daha. Yani Ankara'da bile şu işe başladığımız, iş demiyorum da bu hobiye başladığımızdan beri görmediğimiz, yaşadığımız yerde görmediğimiz çok şey varmış. Onu fark ettik. Çok güzel.
Aslında Ankara'ya biraz biz bozkır böyle kurak bir yerlik gibi biliyorduk.
Tabii öyle biliyorduk. Ama Çubuğa gittik 2 hafta önce. Aykayası'na. Ben çubuğu çolak arazi biliyordum ya. Bildiğin orman yani. Baya güzel. Oraya başka kamplarımız var.
Evet arkadaşlar, bu arada çubuğun turşusu meşhur. Onu da ekleyelim isterseniz.
Nereden nereye geçtim ama bir şey değil mi ya? Gezelim görelim Anadolu. <laughs> Arkadaşlar çubuğun turşusu.
<laughs>
Kızılcahamam'ın bazlaması meşhur.
Peki Cüneyt Bey, bu spora ne zaman başladınız? Sizi bu spora teşvik eden ne oldu? Doğayı sevmenizi sağlayan şey neydi?
Ya şöyle, doğayı sevmek. Ya şimdi herkesin yapabileceği bir şey değil benim kanaatimce. Niye? Yani böcekten huylanan, işte bazı vahşi hayvanlardan korkan. Yani belki şey, çünkü yaşam alanı da kısıtlı. Her zaman su, lavabo bulamıyoruz. Ben küçüklüğümden beri içimde olan bir şeydi. Sevdiğim, yani kendi zaten köylüyüz biz de. Ankara'nın bir köylüsüyüz. Sürekli köye gider geliriz. Kamp yapmaya da bir sene önce Yedigöller'de karar verdim.